Alo.
Ee, Hacer Dağlıca mı yani acaba?
Evet, benim.
Eh, hanımefendi iyi günler. Ben ben daha önce de yani ben Ferda'nın akrabasıyım. Birinci dereceden. O konuyla ilgili.
Kimsiniz? Siz nesi oluyorsunuz Ferda'nın?
Adım Azem Yücedağ. Ee, yüz yüze görüşme imkanımız olabilir mi acaba?
Olur.
Ay, adresi bu telefon numarasını atarsanız ben e, yarın mesela müsait bir saatte.
Tamam, gönderirim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.
Size sağ olun.
O hocadan bir şey çıkacak mı ya sence?
Kaçta gideceksin peki?
Çıkmam lazım işte.
Neler yaşıyor benim kardeşim ya?
Gitmeden size bir danışayım dedim de yani. Bilemedim çünkü. Ne yapacağımı yani yaptığım doğru mu? Gitsem mi? Yoksa bu olayı tümden yok saymak daha mı doğru?
Yapabilecek misin ki bunu?
Ayrıca sen gitmezsen çocuklar vazgeçmeyecek belli ki. Ya senden önce bulacaklar.
Biyolojik olarak babası olduğum birisi var ve hatta sadece biyolojik değil aynı zamanda trajik olarak babasıyım. Ve bilmiyorum insanın zihninde herhalde bunun karşılığında bir duygu vardır ama ben henüz bulamadım. Ben hiçbir şey hissetmiyorum. Neyse. Haber veririz.
Hemen, lütfen.
Azem.
Söyle.
Bak kardeşim benim. O güzel kalbinin, o temiz kalbinin seni götürdüğü yere git. Korkma. O seni yanlış bir yere götürmez.
Eyvallah. Tamam.
Ah canım ya. Kimi arıyorsun sen?
Bir dakika.
Hah, şimdi çıktı. Aileyle görüşecek işte. Tamam, beni arayacak o. Ben gelişmeleri haber vereceğim. Bye.
Kimle konuşuyorsun sen?
Demir'le.
Demir kim?
Senarist işte.
Sen böyle yani her dakika her şeyi yetiştiriyor musun?
Soruyor, merak ediyor, ne yapayım?
Bence çok tuhaf ama neyse.
Oğlumun sana ihtiyacı var.
Yorgun bir beden, karma karışık bir zihinle yeni bir yüzleşmenin kapısında. Hem de nedense bir şekerci dükkanında. Azem Yücedağ'dan bilinmeze doğru atılan bir adım daha.